Bir oyuncu olarak her başladığı set farklı bir heyecan getirir insana. Ama Kuruluş Osman'da oynayınca bir sette oynamanın ötesinde bir duyguya giriyorsun. Burada bir dünya var, bir büyülü bir dünya var. Tabii şimdi insanlar bir kadrajın içinde bir bölümde belirli mekanların sahnelerini seyredebiliyorlar. Ama buraya yani Kuruluş Osman'ın setine geldiğinizde böyle hiçbir şey yapmadan aslında 1-0 bir duyguya girmiş oluyorsunuz. O dünyaya girmiş oluyorsunuz. O döneme gitmiş oluyorsunuz. O yüzden de burası tarif edilemeyecek kadar güzel bir yer. Selcan benim için çok önemli. Bağ kurmanın dışında benim için böyle en değerlim dediğim, oynadığım, canlandırdığım, bugüne kadar hayatımda oynadığım roller arasında en değerlim dediklerimin arasında. O yüzden de onunla kurduğum bağ çok güçlü. Ama bu bağ onun gibiyim, ona benzer yönlerim var anlamında bir bağ değil. Onu sahiplenme anlamında bir bağ. Yani Selcan'ın her hareketi, her diyaloğu ve bence bu zaten bir ekip işi. Bir süreden sonra şöyle oluyor, yani senaryo da geldiği zaman diyaloglar da Selcan'ın diyalogları oluyor. Onlarla ben bütünleşmiş haldeyim. İlk başlarda bu rolü çıkarana kadar çok detaylı çalışıyordum. Ama şimdi artık öyle bir şey oldu ki yani sanki Selcan zaten hani orada diyaloğu okumasam sanki yazılanı söyleyecekmiş Selcan gibi. Yani o kadar özdeşleşti, o kadar dizinin yani Kuruluş Osman içinde şimdi tabii daha böyle bir ana olarak Selcan Hatun bir yer edindi. O yüzden de bu kurduğumuz bağ böyle tarif edilemez, çok güçlü. Ne olursa olsun zedelenemeyecek bir bağ rol anlamında. Selcan Hatun'u oynamak zor. Zor, zor bir rol Selcan. Yani Selcan'ı bugün de çalışmadan gideyim sete diyebileceğiniz bir rol değil Selcan. Bugün de işte ezberimi yaparım, orada da oynarım. Öyle bir rol değil. Selcan hep üzerinde çok çalışılması, düşünülmesi gereken ve böyle hazır tetikte beklenmesi gereken. Biri bana şu an Selcan'la ilgili herhangi bir şey söylese direkt cevap verebilirim. Hiçbir şüphem olmaz o cevabı verirken. Ha Didem'e verdikleri cevap, Didem için vereceğim cevap, ha Selcan için vereceğim cevap aynı olur. Kurduğum bağ dışında beni çok etkileyen sahneler de var. Daha doğrusu baktığım zaman, şöyle geçmişe dönüp baktığım zaman Selcan'ın her sahnesi beni çok etkiliyor.
Mesela şöyle bakarsak eğer, şimdi Osman büyüdü ve artık Selcan Hatun bir ana olarak, yani Hayme Ana'nın yerine geçti Osman için aslında. Ertuğrul için Hayme Ana neyse Osman için de Selcan o oldu. Şu anda onunla kurduğum bağ beni çok etkiliyor. Sahne olarak spesifik şu sahne diyemiyorum. Çünkü her sahne öyle. Ama hani bu rol için bana bir yaşlandırma makyajı yapılıyor. Uzun böyle makyözümüz detaylı bir çalışma içine giriyor. Çünkü normal yaşımdan çok daha üst bir yaş oynuyorum. Bu bile beni açıkçası heyecanlandırıyor ve etkiliyor. O yüzden de oynadığım her sahne, her diyalog bile benim için böyle gece yatarken böyle aklıma gelip bunu böyle söylesem, şöyle söylesem deyip heyecan uyandıracak kadar önemli bir sahne oluyor. Kuruluş Osman'da oynarken en önemli avantajımız her sezon yeniden eğitim alıyor olmamız her konuda. O yüzden de ne kadar rolüm, hani yaşım daha ileriki bir yaşta oynasam da bu sezonda da yine Selcan'ın küçük aksiyonlara <laughs> girdiği sahneler oluyor. Olacak da, ufak böyle bir spoiler vermiş olalım. O yüzden de ne yapıyoruz? Bir gün önceden o koreografiyi çalışıyoruz. Ya da atıyorum işte set günü tekrar ediyoruz o rol arkadaşımızla. Sonuçta hem çok gerçekçi bir şekilde seyirciye yansıtmamız gerekiyor, gerçek olması gerekiyor. Hem çok güvenli ve temkinli davranmamız gerekiyor. Yani zaten burada o anlamda çok mutluyum çünkü hem bu Covid sürecinde hem genel olarak Covid olmasa bile burada kişinin değerli olması çok önemli bir ayrıcalık. Yani burada oyuncusu, ekibi, burada herkes değerli. Selcan hiç değişmedi. Yani Selcan ne olursa olsun hazır cevap, ne olursa olsun işte o özdeyişleriyle laflarını sokabilen, böyle kendisini ifade edebilen bir karakter. Ben de o laflarına bayılıyorum. Yani senaryodaki o laflar gerçekten inanılmaz beğeniyorum yani. Onları oynamaktan çok büyük zevk alıyorum. Çünkü artık diyorum ya, yani bu işte bu özdeyişi Selcan söyler gibi bir şey oldu. Seyirci de çok seviyor o benim birilerine lafımla başka bir karakteri dövmemi belki de. Bu sezonda da yani çok fazla spoiler vermeyelim. Ama çok koruyucu ve kollayıcı bir Selcan Hatun var. Kimin ne zaman koruyup kollayacağını bilemeyiz. <laughs> Tabii ki emin olduklarımız var ama seyirciyi şaşırtabilecek, seyircinin şu an karakterleri tanıyor seyirci. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu da henüz bilmiyor da olabiliriz. Bu süreçte Selcan hep Başta Osman'ın yanında ve destekçisi olmak üzere zaman zaman da değişik karakterlerinde destekçisi olabilir, karşısında durabilir. Selcan Hatun'u sevenleri çok seviyorum, <laughs> sevmeyenleri de çok seviyorum. Başta kötüyken Selcan Hatun da onu da çok seviyordum. Sonra Selcan Hatun iyi olduktan sonra o şekilde, aynı şekilde ona inandılar Selcan'a ve aynı şekilde sevmeye devam ettiler. Ve şu anda açıkçası eskiden böyle derdim ki işte kötü yorumları okumayayım, beni etkiler. Şimdi artık kötü yorumlar yok. Yani şu anda sosyal medyaya girip yorumları okumak beni mutlu eden bir şey oluyor. Çünkü o kadar bağlı, o kadar sevgi dolular ki hem Türkiye'de hem yurt dışında. Bir kere bu inanılmaz bir duygu, tarif edilemez bir şey. Yani insanın böyle at gözlüklerini atıp dünyayı daha geniş görmesi gibi bir his veriyor insana. Bu yani Kuruluş Osman'da bunu sağladığı için Diriliş ve Kuruluş gerçekten hem teşekkür ediyorum hem de çok mutluyum. İzleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Bir kere teşekkür ediyoruz bu kadar sadık bir seyirci olduğunuz için. Onun dışında da yani size layık olmak için emin olun burada çok ama çok büyük bir ekip, çok güzel bir çalışma çaba içinde ve önümüzdeki bölümlerde de sizi heyecanlandıracak ve şaşırtacak şeyler olacak. O yüzden bizi izlemeye devam edin.
Halep'teyken ondan bahsedildiğini işitmiştim beyim. Suyun onu boğamadığına, ateşin yakamadığına inanırlar.
Sözüne itimat eden babam ölümle pençeleşiyor.
Malhun bir dişi kurt gibi diş bileyecek.
Turgay.
Toy benim toyumdur.
Evladımın katili emmim ise onun kellesini almak da bana düşer beyim.
Evvela mesele çözülecek, sonra da kelleler düşecek.